P K K'lı terörist e, Bese Hozat yine bir açıklama yapmış.
Buyurun. Çok özür diliyorum. Çok önemli bir yer söyleyeceksiniz şu anda.
Buyurun, buyurun lütfen.
Duygu Hanım'ın anons ettiği yer şu. Bunlar, bu katliamları yapanlar şimdi size diyecekler ki biraz sonra ekranda, biz bu katliamları seçim sonuna kadar Kemal Kılıçdaroğlu için durduruyoruz. Buyurun anons edin lütfen.
Şimdi e, güçlü bir mücadele yürütürsek on dört Mayıs'ta bu faşist rejim gidecek diyor ve biz seçime kadar e, katliamları durduruyoruz gibi bir açıklama yapıyor. Bu ne demek yani aslında seçimden sonra ne olacak o zaman? Ben onu da merak ediyorum. Bir izleyelim, size soracağım, olur mu?
Tabii buyurun.
Türkiye çok önemli bir sürece girdi. Bir seçim sürecidir. Gerçekten bu seçim hiçbir seçime benzemiyor. Tarihi bir anlamı var. Bu seçim süreciyle birlikte güçlü bir mücadele yürütülürse, bu mücadele büyütülürse kesinlikle bu faşist iktidar on dört Mayıs'ta yıkılacaktır. Ve bu anlamda biz bu eylemsizlik kararını yeniden değerlendirdik. Böyle bir önemli süreçte bu kararı tekrardan değerlendirmeye aldık. Bu seçimlerin tarihi bir seçim olduğu gerçeğini dikkate alarak bu eylemsizlik kararını seçime kadar sürdürme, seçimden sonra yeni bir durum değerlendirmesi yapma kararına ulaştık. Dolayısıyla bizim eylemsizlik kararı seçim boyunca da sürecek. Seçimden sonra biz tekrardan durum değerlendirmesi yapacağız.
Şimdi Bese Hozat e, terörist diyor ki seçimden sonra tekrar durum değerlendirmesi yapacağız. Şu anda eylemsizlik kararı aldık. Seçimden sonra bakacağız. Yani burada bir tehdit de mi var aslında?
Kemal Kılıçdaroğlu gelmezse diyor biz bombalamaya devam edeceğiz diyor.
Evet, ciddi bir tehdit var burada.
Sen kimsin ya? Bu vatanın binlerce milyonlarca evladı var. Şehit olmak için her yani canını ortaya koyacak binlerce milyonlarca bu vatan evladı var. AK Parti hükümeti Milliyetçi Hareket Partisi ile Yeniden Refah ile Büyük Birlik Partisi ile Hüdapar'ıyla bir arada geldiği gün siz nefes alamayacaksınız. Korkunuz bundan. Bana anlatmayın. Kemal Kılıçdaroğlu için bekliyoruz diyor. Bunun Türkçe karşılığı bu. Eylemsizlik kararı almış seçim dönemi için. Niye? Sayın Cumhurbaşkanı giderse hani o dönemde bir eylem yaparlarsa vatandaş ters tepki yapmasın diye. Bunun Türkçe karşılığı bu.
Hı hı. Yani aslında Türk halkını da tehdit ediyor değil mi? Millet İttifakı'na oy vermezseniz biz eylemlere başlayacağız gibi böyle büyük bir özgüvenle bir açıklama var.
Bizim vallahi bizim bin yıllık bir geçmişimiz var Duygu Hanım.
Evet.
Bizi kimse tehdit edemedi bugüne kadar. Bu saatten sonra da pek tehdit edebilecek birilerinin olacağını zannetmiyorum. Bin yıldır zaten bizi tehdit etmeye kalkanların başına neler geldi tarihte açsınlar, okusunlar, baksınlar. İnşallah yeniden Türkiye'nin yükselişi başladı. Bu yükselişi durduramayacaklar. Tekrar inşallah o eskiden olduğu gibi, ecdadımızın Osmanlı'da olduğu gibi Türkiye Cumhuriyeti'nin de aynı şekilde yükseldiğini, güçlendiğini, dünyaya hükmettiği günleri göreceğiz. Yani bazıları kendisi için başka şeyler konuşabilir. Kendi ülkesini küçümseyenler olabilir.
İki tane, üç tane ekonomik sıkıntıyla alakalı olarak ki hiç kimse ekonomik sıkıntı çekmesin, hiçbir zaman istemem. Bu konularla alakalı hemen ülkesiyle alakalı farklı konuşan kişiler olabilir. Ama bunun yanında bu ülkesinin yükseleceğine, daha iyi noktalara geleceğine inanan da milyonlar var bu ülkenin içerisinde. Konuları tekrar P K K terör örgütünün yaptıklarının üstünden gitmek istiyorum. Şimdi bakın size ne görüntüler getirdim.
Buyurun lütfen. Hı hı.
Bu görüntüler de yakılan, yıkılan arabalar, iş makineleri. Şimdi bunları niye getirdim? Aziz milletimiz buraları da iyi dinlesin. Şimdi Kürt vatandaşlarımızın gelişmesini, ilerlemesini, medeniyetle buluşmasını isteyen AK Parti ne yapmış biliyor musunuz? Bakın seksen yıllık verilerle AK Parti'nin yirmi yıllık verilerini kıyaslamak istiyorum. Şimdi mesela Diyarbakır'da kırk dört kilometre bölünmüş yol varmış. Şu anda dört yüz on iki kilometreye çıkmış. Diyarbakır'da bütümlü sıcak karışım dediğimiz bu asfaltlar iki bin üç yılına kadar üç kilometreymiş. üç kilometre. Şu anda iki yüz yetmiş iki kilometre sadece devlet atmış. Peki Kürtlerin hakkını sözde e, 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 hakkını savunduğunu söyleyen P K K terör örgütü ne yapıyor? O yolları yapan makineleri yaktı. Biri yaptı, biri yaktı. Bunu görmemiz lazım. Bakın bu bir tane resim. Bakın şu arabaları nasıl yakmışlar. Hakkari'de bölünmüş yol miktarı neymiş biliyor musunuz? Bir kilometre. Bir kilometre. Sayın Cumhurbaşkanı gelmiş doksan yedi kilometre daha eklemiş. Tabii diğer illerden gelenler de var. Sadece sınırına kadar olan kısımdan konuşuyorum. doksan yedi kilometre daha üstüne eklemiş. Sadece Hakkari'de. Onlar ne yapmış? Yakmış. Batman'da bölünmüş yol on beş kilometreymiş. seksen yıl boyunca Kürt kardeşlerimin yaşadığı bölgelere on beş kilometre bölünmüş yol yapmışlar. Sayın Cumhurbaşkanı yüz kırk sekiz kilometre daha eklemiş. AK Parti hükümeti. Onlar ne yapmış arabaları? Oralara yol yapacak araçları. P K K ne hale getirmiş? Yakmış, yıkmış, parçalamış. Bak Mardin'de, siz de Mardinlisiniz.
Evet.
iki bin üç yılında yirmi sekiz kilometre bölünmüş yol varmış Mardin'in. Şimdi iki yüz elli bir kilometre bölünmüş yolu var. Onlar ne yapmış? Plentleri bir bakın. Ne hale getirmiştir. Gösterir misiniz ekranda? P K K bu demek. H D P de onun meclisteki savunucusu. Bunlar bu iş araçlarını yakan, Kürtlerin yollarının yapılmasını istemeyen P K K terör örgütü Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyor. Unutmayın.
Bunu görün. Bunlar iş makinelerini yaktılar. Şimdi bunlar niye özellik istiyor? Özellik olursa buradaki her şey onların olacak. O saatten sonra her istediklerini yapacaklar. İster yakacaklar, ister devlete baş kaldıracaklar, isterlerse bölünmeye doğru gidecekler. Bunun altyapısını sağlamak için özellik istiyorlar. Size çok önemli bir veri daha getirdim. Bakın mesela Şanlıurfa'da yirmi sekiz kilometre bölünmüş yol varmış. Şu an beş yüz yetmiş altı kilometre bölünmüş yol yapılmış Duygu Hanım. beş yüz yetmiş altı. Bakın Tunceli'de iki kilometre bölünmüş yol varmış. Alevi vatandaşlarımızın çoğunlukla yaşadığı bir yerdir Tunceli.
Hı hı.
Şimdi kırk altı kilometre eklemiş. Ayrıyeten bütünlü sıcak karışım ne kadar varmış biliyor musunuz? Sıfır kilometre. Hiç yokmuş. AK Parti döneminden sonra da elli sekiz kilometre ondan yapılmış. Peki P K K ne yapmış? Buyur. İş makinelerini yakmış. Hizmet gitmesin Kürt halkına. Hizmet gitmesin Kürt vatandaşlarına. Görüyorsunuz değil mi? Aradaki fark bu. Biri yapar, biri yakar. Bunu göreceğiz. Şimdi Siirt'te yedi kilometre bölünmüş yol varmış. Şimdi yüz yirmi beş kilometre. Bakın onlar ne yapmış? Yakmış. Ben size bu verileri anlat anlat devam edebilirim. Bakın. Kilis'te iki kilometreyi otuz sekiz kilometreye çıkartmışlar. Görüyor musunuz? Bak arabaları nasıl yakmışlar, tırları nasıl yakmışlar taş ocaklarındaki. Burada hizmet yapılmasını istemiyorlar. Vatandaş sıkıntı çeksin istiyorlar.
Evet.
Şimdi bunları yaparken bölgede Çevre ve Şehircilik Bakanlığı iki yüz doksan üç bin tane konut yapmış sadece Doğu ve Güneydoğu bölgesinde. iki yüz doksan üç bin konut. Onlar bu konutlara gidecek iş makinelerini yaktılar. Bunu unutmayın. Şimdi bu araçları yakanlar Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyor. İYİ Partililer, vatanınızı milletinizi sevdiğinizi biliyorum. Peki buna nasıl katlanıyorsunuz? Yani bu koltuğa Allah muhafaza farz edelim ki yarın geldiniz oturdunuz. Bu yanan arabalar, şehit olan çocuklar, şehit olan kadınlar ve bunları <clears throat> bu P K K terör örgütünün Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklediğini bilerek o koltuklarda oturacaksınız, öyle mi? Bu nasıl bir akıl tutulmasıdır? Meral Hanım bir hata yaptı. yüzde on iki on üç oyu var diyorlardı. Şimdi yüzde yedi olup olmadığı bile konuşuluyor. Allah bir anda oylarını yarı yarıya götürdü. Bir hatayla. Çünkü milli tarafta durmamak, bir arada olmamamız mutlaka bunun hem toplumsal <clears throat> hem de benim açımdan manevi olarak bir bedeli olacaktır.
Hı hı.
Bakın, içinde okul olan, hastane olan, Öğrenci yurdu, stadyum, spor salonu, cami ve diğer sosyal donatıların olduğu yedi bin sekiz yüz elli üç tane de Doğu ve Güneydoğu bölgesine sosyal donatı yapılmış. Biri yapıyor, biri yıkıyor. Bunları görmemiz lazım.
Yani bir terör örgütünün zaten bir şey yapmasını da bekleyemezsiniz.
Şuna bak Duygu Hanım.
Ben doksanlı yıllarda e, Sayın Gökçek aslında o bölgedeydim, Güneydoğu'daydım ve terörün biliyorsunuz en şiddetli olduğu dönemler. E, gerçekten o bölgeye nasıl zararlar verdiğini birebir yaşamış biriyim. Siz bunları anlatınca ben o günlere gidiyorum ve gerçekten duygulanıyorum. Biz orada Kürt, Türk, Arap, Çerkez bir arada yaşayan insanlardık ve orada hepimiz beraber zarar görüyorduk Kürt kardeşlerimizle birlikte. Şimdi siz anlatınca ben bir kez daha o günlere gittim. Maalesef zarardan başka bir şey değil.
Peki,
Kürtlerin haklarını da savunduklarını ben görmedim orada.
peki Kemal Kılıçdaroğlu bu Kürt'le, Kürt vatandaşların hakkını savunarak bu teröristlere niye tek kelime edemiyor? Niye tek kelime edemiyor? Ya terör örgütü temsilcileri siz kimsiniz konuşuyorsunuz niye diyemiyor? Ya İYİ Partililer sormuyor musunuz? Suçlu kim? Yavuz Ağıralioğlu diyorlar şimdi. Niye? P K K terör örgütünün uzantısı olarak H D P'yi görüyoruz ve bunlarla bir arada olmayalım dedi. Şimdi en büyük düşmanları o oldu. Ya Yavuz Ağıralioğlu'nu başka konudan eleştirebilirsiniz. Her yaptığı doğru değildir. Ama bu konuda yaptığıyla alakalı olarak bir şey söylemeye kalktığınız zaman söylenecek bence pek bir kelime yok.
Şu anda hain ilan edildi biliyorsunuz Sayın Ağıralioğlu. İYİ Partililer tarafından, C H P tarafından.
C H P böyledir. C H P tarafındaysanız düzgünsünüzdür.
Yani hep beraber ittifak hain ilan etti.
Değilseniz C H P ne yaparsa yapsın her şekilde siz düşman haline gelirsiniz. Evet.
Buğra Kavuncu'dan da açıklama geldi bu istifadan sonra biliyorsunuz. <coughs> Biz genel başkanımızın kararlarının arkasındayız. Sayın Kılıçdaroğlu'nu da Cumhurbaşkanı seçtireceğiz gibi bir açıklamada geldi. Bakalım neler olacak.
Bakalım Buğra Kavuncu'ya bu talimatlar acaba nerelerden geldi? Hangi uzak mevkilerden geldi de böyle konuşuyor diye demekten kendimi alamıyorum. Evet.
Peki şimdi H D P eş genel başkanı Mithat Sancar.
Mithat Sancar.
Aslında burada da çok enteresan bir şey var. Önce V T R'yi izletmek istiyorum. Sonra size bir soru yönelteceğim. Ee, aslında tutuklu arkadaşlarımızın dışarı çıkması için Sayın Kılıçdaroğlu'nu evet. destekleyeceğiz dedi. Bir izleyelim.
Bu iktidarı göndereceğiz, bu düzeni değiştireceğiz. Ve buna gücümüz var. Bu konuda da en önemli sorumluluk bizdedir. Dolayısıyla ve en, en önemli sorumluluk iktidarı gönderme. Düzeni değiştirme konusunda da Güvence olarak görüyoruz kendimizi. Bütün bu arkadaşlarımızın özgür olması bu iktidarı göndermek ve bu düzeni değiştirmekle mümkündür.
Evet, şimdi sadece tutukluların aslında dışarı çıkmasına yönelik bir siyaset yürütülüyor. Yani o bölgede eğitime ilişkin, ekonomiye ilişkin, kalkınmaya ilişkin hiçbir proje yok. Hiç böyle bir söylemle görmedim ben Mithat Sancar'ı. Ama sürekli sadece tutukluların dışarı çıkması yönünde bir telkin var.
Bu tutuklular kim Duygu Hanım? P K K terör örgütü mensupları mı? Yani P K K terör örgütü mensuplarını biz dışarı çıkartacağız ve bunu da yapacağız diyor.
Hı hı.
Ya sadece bunun için bile destek vermesi dehşet verici. Bırakın kadrolaşmayı. İçerideki P K K'lıların dışarı çıkabilmesini sağlayabilmek için güvence veriyor, görüyor musunuz? Bunlar çıkacak diyor dışarı diyor. Şimdi P K K'ları dışarı çıkartmayacağız desin mesela Mithat Sancar. Hadi söylesin. Hadi Kemal Kılıçdaroğlu çıksın desin ki her P K K'lı teröriste gerektiğinden daha fazla ceza verdireceğim desin. Ey dağdaki kandildekiler, beni iyi dinleyin. Ben Bay Kemal geliyorum. Efendime söyleyeyim ee, size bu teröristlerden dolayı hepinize gereken cezaları vereceğim. Sizle mücadele edeceğim desin. Duyamazsınız. Meral Hanım, kendinizi avutuyorsunuz. Kendi içinizde atı alan Üsküdar'ı geçti bu açıdan. Her şey ortada. Yani şimdi yarın bugün Allah korusun şöyle bir vahşet yapan P K K terör örgütü mensupları dışarı mı çıkacak? Sormak istiyorum. Bu konulardan dolayı ceza alanlar, bomba patlatanlar, patlatmasına vesile olanlar, irtibatta azmettiricileri, bunlar mı dışarı çıkacak? Ben soruyorum. Verin bunun cevabını. Duygu Hanım, konuşan H D P'liler değil. P K K terör örgütünün temsilcileri. Bunlar çıkıyor konuşuyor. Daha demin konuşan kadın eş başkanlarıydı P K K'nın. P K K eş başkanı konuşuyor. Şu an diyor durdurduk diyor yapılan hadiseleri diyor. Şey, saldırıları durdurduk, eylemleri diyor. Destek verenleri bunlar. Evet, devam edelim. Daha çok konumuz var çünkü.
Evet. Evet, şimdi e, siz gerçekten çevre ile ilgili, yakılan yıkılan yollarla ilgili pek çok açıklama yaptınız. Bunlar da önemliydi. Şimdi C H P milletvekiline gideceğiz. Yunus Emre.
Evet.
Verelim mi? Özerklikle ilgili bir açıklama yapmış. Verelim.
Tabii buyur.
Üstüne konuşacağız.
Geldiğimizde iktidara hemen görecek yerel özellik şartındaki çekinceleri kaldıracağız. Hı hı. Bu emin olun Türkiye'yi bölecek falan bir şey değildir. Aksine Türkiye'yi daha da güçlendirecek bir şeydir.
Türkiye'de özellik getireceklermiş. Bu bölecek bir şey değilmiş de daha iyi bir şeymiş.
Hı hı.
Beni izle ey C H P'li. Bu otobüsleri yakanlar nerede? Siz bunların, şunla bunların temsilcileri sizi destekliyor. Şunlara bir bakın bakayım şunlara. Gözünüz de mi görmüyor? Kürt halkına bu zulümleri yaptılar. Otobüslerini, tırlarını yaktılar. Allah aşkına bir bakın şu yanan yerlere. Şu otobüslerin haline bakın. Peki bunlar otobüsleri yakarken AK Parti ne yaptı biliyor musunuz? Bakın, rakama bakın. Sosyal Dayanışma ve Yardımlaşma Genel Müdürlüğü, Çocuk Hizmetleri Genel Müdürlüğü, Engelli ve Yaşlı Hizmetleri Genel Müdürlüğü aracılığı ile Doğu ve Güneydoğu bölgesine ne kadar yatırım yapmışlar iki bin üçten bu yana biliyor musunuz Duygu Hanım? yüz altmış milyar altı yüz on bir milyon. Bakın yüz altmış milyar altı yüz on bir milyon. Eski parayla yüz altmış katrilyon altı yüz on bir milyar T L yardım yapmışlar. Bugünkü kura göre sekiz nokta dört yüz on bir e, milyar dolardan başlıyorum. sekiz milyar dört yüz on bir milyon dolardan bahsediyorum. Neredeyse sekiz buçuk milyar dolar sadece o bölgedeki engelliye, yaşlıya, çocuğa, kadına yardım göndermiş AK Parti hükümeti. Siz neden bahsediyorsunuz ya? Kürdü sevmek böyle olur. Sizin gibi böyle otobüs yakarak olmaz. Çocukları şehit ederek olmaz. O gün çocukları şehit ettiler, bugün de işte Eren'i şehit ettiler. Aybüke öğretmeni şehit ettiler. Biliyorsunuz bunları. Bakın, siz böyle yaktınız. AK Parti sekiz buçuk milyar dolar bölge halkına yardım gönderdi. Hangisi Kürdü daha çok seviyor? Siz oradaki insanları sömürdünüz. P K K terör örgütü Kürtlere soykırım yapmıştır. Bunu özellikle söylüyorum. Kürt gençlerinin bunu iyi bilmesi lazım. İyi görmesi lazım. Onlar ancak yakmayı yıkmayı bilirler. Evet. Şimdi size onlar buraları yakıp yıkarlarken AK Parti yine boş durmamış. Benim demiş halkıma ben hizmet götürmem lazım. Elazığ'a, Mersin'e, Adana'ya, Erzurum'a, Kahramanmaraş'a şehir hastanesi yapmış.
Hı hı.
Oradaki insanların sağlıklarını daha iyi bir duruma getirebilmek için canlarını düşünmüş. Bunlar ne yapmış? Can almış. Çocukları öldürmüş. Ambulansları kurşunlamış. Kur'an kurslarına bomba atmış. Çocukların okullarını yakmış. Şimdi ne yapıyor AK Parti? Üç tane daha yapıyor hastane. Antep, Urfa, Diyarbakır'a da, Şanlıurfa ve Diyarbakır'a da yapıyor. Üç tane de şehir hastanesi bu bölgeye üç tane daha ekliyor. Biri yaşatmaya çalışmış, biri öldürmüş.
Aradaki fark bu. Öldürenler de Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekliyorlar. Kusura bakmayın. AK Parti icraat yapmış, icraat. Boş boş konuşmamış. Hamasi nutuklar atmamış. Adana'da bir tane hatırlayın. Pandemi döneminde bir hastane yapmaya kalktı belediye. Rezalet. Hastane diye millete yutturmaya kalktılar. Çadırların içerisinde. Devlet buraya gelmiş beş tane dev asfalt şehir hastanesi yapmış. Üç tanesi de geliyor. Biri yapıyor. Gerçek. Dokunabiliyoruz, görebiliyoruz. Bir tanesine bakıyorsunuz. Hamasi nutuk. Havaya atılan sözler. Gerçek olmayan sözler. Gerçek ne? Yanan otobüsler, ölen çocuklar, yakılan okullar. Evet.
Evet.